Arkadaşlar bu benim dayım oluyormuş. Şimdi az önce altına sıçtı. Boklu. Ne yapıyorsun lan boklu? Hala boklu.
Eski tip bizim düneyin
Bak bak. Sıçıyor bak bak.
Size dedikten sonra
Boklu. Ne yapıyorsun lan?
Evet, annem Betül'e dedi.
Dayı para ver, elini öpeceğim. Öpeceğim dur. Öptüm. Dayı para ver.
40 seneyi
Para ver.
Şey
Para ver. Dayı para ver. Bak benim dayım böyle pinti, para vermiyor. Elini öptüm lan. Kaçma lan. Kaçıyor bak kaçıyor. Arkadaşlar kaçıyor. Ver lan para. Para ver lan. Ay elimi ısırdı. Bohlu. Bohlu. Ver lan bu. Sen bana para ver.
Tutabilir mi sen?
He?
Tutabilir mi onu?
2 dakika. Al bunu.
Tutabilir mi?
Tutarım tutarım. Dur kamerayı şöyle katayım.
Ben şunu sereyim güzelce.
Bohlu. Kalk lan.
Sıkı tut ama ha, sakın düşürme bak.
Lan kalk yerden kalk.
Lan o nasıl kalksın, kaldırsana.
Oğlum. Lan dayı ne yapıyorsun?
Ha, tamam getir bunun üstüne yatır.
Gel. Gel. Oğlum. Dayı.
Bak öyle değil.
Abi.
Yavaş yavaş dur.
Boklu dayı.
Dur.
Dayım boklu çıktı ya. Bak bak dayım yatıyor.
Bilmiyorum.
Dana gibi yatıyor.
Geçen o parayı verdim.
Dana. Dana gibi yatıyorsun dayı. Dayı bak burnunu çaldım. Bana para ver, ben de sana burnunu veririm.
Faturanı yatır.
Tamam lan vurma al. Şimdi dayımla azıcık oyun oynama sırası. Hop hop hop. Dut dut dut. Dut dut dut. Bop bop bop. Bop bop bop. Bop bop bop.
Bir boş.
Bop bop bop. Bop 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 bop. Bop bop bop. Nazar değmesin dayı.
Anne şimdi
Göbüşlü zaten nazar değmesin.
Gönderiyordu dedim.
Döt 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 döt. Döt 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 döt.
Bak hele tamam şimdi.
Döt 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 döt.
Var ya bu şekilde kardeşim.
Dut. Dut. Dayı elim kafanı kapatıyor dayı.
E tamam da kendi
Allah'ını seversen sen nasıl dayısın ya? Küçücük boyun var.
Yatırsa.
Dayı ne yapıyorsun? Dayı.
Bacım.
Elimi dövüyor bak.
Hayır hayır.
Bakın elimi dövüyor.
Biz evde biliyor musun?
Dayı niye vuruyorsun?
Yok, yok. Evin pazarıymış bütün.
Sen büyüyünce dayı mı olacaksın? Zaten sen dayısın.
Ondan sonra.
Dayı sen büyüyene kadar ben 20, 60, 70 yaşında olurum.
Kendi faturanı Ferhat'a.
Vurma lan.